Evet, bakayım burada bir şey var mı?
Yok Aziz Bey burada.
Burada bir şey yok. Tamam.
Dönüyorum bize.
Şunu rengini biraz kaydetme.
Kaydetmiyorum. Açayım mı?
Azıcık rengini kapat. Yok, kapat. Bak, kapattığında bir görüntü geldiğinde tam orta halde. Azıcık kıs. Kaydederken de gerekirse iki renk şekilde kaydet. Yani heh.
Hı. Burada bir şey yok ama.
Tamam. Sen dön gel oradan. Tamam mı?
Bir dakika.
Dön gel. Şu giriş kısmına bakacağız. Önce bir çevirelim onu. Hı. Tamam, çevir sen şunu.
Bir yardımcı olur musun abi şöyle?
Ben yardımcı olayım sana. Hı. Tamam. Bak şimdi şuradan aç şu kısmına.
Tamam buradan.
Heh, tam tamam, devam et, devam et sen.
Tamam buradan alırsanız ben şey yapayım.
Ben çekiyorum zaten. Evet, devam et. Yavaş yavaş yürü. Yavaş yavaş yürü. Odometre güzel okusun. Tam şu alanda bir yerde. Evet, devam et. Evet, şurada. Dur bakayım, dur. İşte bak, ha, şurada tam sen görüyor musun bak. Şurada bir kırılma var ufaktan. Hemen bu çok derinde değil. 2-3 metre civarında. Tamam, devam et yine. Sen yürümeye devam et.
Aldık Aziz Bey yine aynı veriyi de.
Tamam, bir ekran tekrar göreyim.
Tabii.
Kaça göre ayarladın? En son limite göre mi ayarladın?
14 metre şu an. 14.9.
Şimdi arkadaşlar bu cihazın tabii net çözünürlük dediğimiz bizim net pikseller 8 metre, 9 metre. Ama 14 metreye kadar da veri alabiliyoruz. Biraz çözünürlük bozuluyor ama çok net gelen verilerde de herhangi bir sıkıntı, problem yok. Şu anda cihaz 14'e ayarlı. Yine gördüğünüz gibi görüntünün başlama noktasını gördünüz. Devam et sen yine bu şekilde. Tümsekler var.
Çok net.
Tamam, devam et. Bir daha göreyim ekranı. Sen yavaş yavaş yürümeye çalış. Ben şuradan bakayım. Yürümeye çalış. Heh. Tamam, devam et, devam et, devam et. Güzel. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bizler elimizdeki olan son sistem teknolojiler ile ve dedektör sistemleri, yani ekranlı, görüntülü, altın ayrım özelliği olan dedektör sistemleri elimizde mevcut. Bu dedektör sistemleri kaya, toprak içerisinde, duvar içerisindeki altın, gümüş, bronzları 30 santim ile, bakın 30 santim ile 2,5 metreye kadar net garantilidir. Görüntüleme sistemleri ise 4 metre ile anten aralığına göre 20 metreye kadar çıkartabiliyor. Aha, bir tümseklik vardı orada. Oraya bir geçelim. Hı hı.
Bu konularla ilgili yeraltı görüntüleme sistemleri ile ilgili görüntünün bittiği alan yaklaşık ne kadar?
Burada bitiyor.
4-5 metre civarında.
Evet Aziz Bey.
Bu şekilde toprak altı görüntüleme sistemleri ve dedektör sistemleri, alan tarama sistemleri ile ilgili azizdedektör.com, asyadedektör.com sitelerinden ya da YouTube kanallarından geniş çaplı bilgi alabilir. Define işaretleri, define işaretleri ile ilgili bilgi alma, yorumlama konusunda YouTube kanallarımıza mutlaka abone olup paylaşımlar yaparsanız bu tür videoların çok daha ayrıntılı, geniş çekimlerle ilgili sizlerle paylaşacağız. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bir saniye.
Devam edeyim biraz daha.
Tamam, dur dur bakayım. Nerede gelmeye başladı?
Bak.
Dur bakayım, dur dur.
Çok geriden gelmeye başladı da şurada.
Tamam.
Devam edeyim mi?
Tamam, devam et bakayım. Kendini az kenara al. Bir saniye. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Mala Locator sistemi ile 8 metre derinlik mesafesinde bir çekimler yapıyoruz. Daha önce de bir tespitini yapmıştık. Şimdi tekrar teyit ediyoruz bunu. Şu anda görmüş olduğunuz grafikleri mesafesi ortalama kaç metre?
6 ile 8.
4 ile 6-7 metre arası. Evet, gördüğünüz gibi şu anda son derece mükemmel bir şekilde görüntü devam ediyor. Evet, şurası da ilk baştaki aldığımız. Şurada da bir görüntü var. Tamam, devam edelim aynı. Hatta şöyle kenardan çekerek yürütebiliyorsan ben de mesafeden bir göreyim ekranı.
Buradan başladı.
Evet. Bittiği yeri işaretleyeceğiz oradan. Devam et yavaş yavaş. Tamam, bir daha bakalım. Bitti mi görüntünü çek, bitti mi?
Evet Aziz Bey.
Hemen. Evet, şu anda yaklaşık 4-5 metrelik alanda böyle bir görüntü aldık Allah'ın izniyle. Bunları şu anda artık böyle kayıt altına alıp bir şekilde devam ediyoruz. Özellikle bu tür konularla ilgili elimizde yapmış olduğumuz yaklaşık 12 tane farklı yeraltı görüntüleme sistemi var. Yeraltı görüntüleme sistemlerinin içerisinde Mala dahil olmak üzere Marduk AZ7000, Alman OKM ürünleri, Enfat DC model ürünleri tamamı mevcuttur. 1 metre ile 15 metre arasında değişen cihaz sistemleri mevcut efendim. Bununla ilgili geniş bilgileri azizdedektör.com ve asyadedektör.com sitelerinden ve YouTube kanallarından detaylı bilgi alabilir. Ofisimize gelerek müşteri temsilcilerinden de bu konularla ilgili bilgiler alıp isterseniz ofis içerisinde isterseniz arazide uygulama ve denemelerini yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet, değerli define tutkunları, sevgili arkadaşlar, yine bir arazideyiz. Dar bir alan içerisinde görüntüleme sistemleri ile toprak altı görüntüleme sistemlerinden olan Marduk AZ7000 ve Mala Locator sistemi Alman OKM ürünlerinden Arazide çalışmalar yaparak yer altındaki, toprak altındaki ya da tünel içerisindeki oda, mahzen gibi ya da metal içerikli olan yapıları tespit etmek için yine çalışma yapıyoruz. Dar bir alan içerisindeyiz. Dar bir koridor, dar bir tünel içerisindeyiz. Şu anda elimizde Mala'nın lokatör sistemi var. 8 metreye kadar net garantili, 14 metreye kadar da çözünürlüğü olma özelliği var. Daha önce tespitler yapmıştık bu alan içerisinde. Fakat artık yaptığımız çalışmaların birçoğunu sizlere duyurmak istiyoruz. Yani müşteriler de, yani sizler de bunu merak ediyorsunuz. Gerçekten böyle tespitler yapılabiliyor mu? Gerçek tespit nasıl yapılır? Bunun için de yaptığımız çekimlerin birçoğunu eğer buraya gittiğimiz arkadaşlar buna müsaade ederlerse bunları videolara çekiyoruz. Biz burada daha önce aldığımız verileri cihazımızı şu anda kaç metreye ayarladık Cihan?
11 metre Aziz Bey.
11 metreye göre ayarladık. Daha önce 6 ile 8 arasında çok güzel görüntüler aldık. Şimdi bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet. Bir başlayalım isterseniz bir dar alanda. Siz buyurun getirin şöyle bir yanaştırın kamerayı da. Evet. Ver bana sen kamerayı. Evet, cihazımız burada. Şu anda büyük arabasıyla yürümesi daha rahat olsun diye. Ben de şuradan şöyle bir geçeyim. Evet. Devam edelim. Şimdi buradaki amaç şu. Bizim yapmış olduğumuz 20 senelik tecrübeyle, birikim ile yapmış olduğumuz çalışmanın amacı, gayesi şudur arkadaşlar. Bunu özellikle belirtelim. Keşfedilmeyen yerleri keşfetmek ve bununla ilgili devlet nezdinde güzel çalışmalar yaparak yer altında gizli kalmış yerleri, gizli kalmış hazineleri yeryüzüne çıkartmak. Amacımız, gayemiz bu. Bunun için de elimizdeki son sistem cihazlar ile, yani hangisi ne gerekiyorsa, mesela daha önce mesela yan duvarları ve zemini özellikle A6 Plus, A5 modelleriyle de taradık. Tek para dedektörleriyle tarama yaptık. Yani acaba yan kenarlarda, girişte, duvarlarda herhangi bir şey var mı diye. Onun sadece bir tanesiyle bir kenar kısmında bir sinyal aldık ufak. Onu da bir değerlendirme yapacağız. Gerekli müracaatlarımızı inşallah yaptıktan sonra resmi olarak çalışmamıza devam edeceğiz. Sen veriyi aldığın yerden ona göre şey yaparız.
Burası Aziz.
İşaretleyelim. Burada ama bir dakika bekle o zaman. Bekle bir saniye, ben ekranı bir göreyim. Şu şeyi de düzelt. Evet. Görüntüyü almaya başladığımız yer arkadaşlar. Görüyorsunuz zeminde şu anda. Evet. Bu şekilde devam edelim. Tekrar. Evet, şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Çıkışa kadar yaklaşık 4 veya 5 metrelik bir mesafede alıyoruz bunu. Burada bunlarla ilgili yeraltı görüntüleme sistemleri ile ilgili özellikle azizdedektör.com ve asyadedektör.com YouTube kanallarından ya da web sitelerimizden gerçek anlamdaki define işaretleri, yorumları ve çekimleri izleyebilirsiniz. YouTube kanallarımıza abone olun, takip ediniz. Bununla ilgili gerçekçi en iyi görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Bir daha tek ekranı göreyim. Sana zahmet bir daha geleyim. Evet, bu ikinci parçamız aşağıya kadar gidiyor. Oldukça da derin. Hem yüzeyde hem aşağıda var. Evet. Devam edelim. Devam edelim. Bittiği alan içerisinden size bana göstereyim.
Burası çok önemli Aziz Bey.
Tamam, bir saniye.
Hiperbolü aldık.
Evet, burası da en şiddetli aldığımız yer. Gördüğünüz gibi.
11 metre aldık.
Direkt kırılmalar var. Yani işin ehli olan insanlar zaten bunu çok güzel bir şekilde biliyorlar. Biz bunları tabii Vexor yazılım programı var. Onu da atarak orada tekrar renklendirme yapacağız. Ama buradaki verilerimiz çok net. Evet, devam edelim, tamamlayalım çıkışa kadar. Sizi de arkadaşlar bir kenara çekeyim isterseniz oradan. Görüntüye gelmeyin.
Görüntü bitti zaten.
Evet.
Görüntü bitti.
Görüntü bitti. Taşlı kayaya geldik.
Şurada bitiyor.
Görüntü de bitti gördüğünüz gibi. Bizim hiperbol dediğimiz yerler şurası arkadaşlar. Bakın. Şu kısım. Şuralar. İlgilen şurası madenli yapı. Zaten kayalık bir alan. Kayanın olduğu yer. Bizi ilgilendiren kısım şuralar. Şu kısımla şurası. Evet. Bir de şu girişte hemen ufak bir şey vardı. Tamam, bunu da kaydet hemen. Şey yapmadan kaydet bunu.
Tamam Aziz Bey.
Tamam, bak bir de şurada aldık. Bak görüyor musun hemen şurada ufak bir tane. Heh, yüzeyde. Kaydet onu. Tamam.
Kaydedildi Aziz Bey.
Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.